Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde açılar konusunu işleyeceğiz. Öncelikle açının tanımını anlayalım. Bir noktadan çıkan iki doğru arasındaki açıklığa veya uzaklığa denir. Gördüğünüz gibi şekilde burada iki doğru var ve arasında bir açıklık belirmiş. İşte bu kısma açı diyoruz. Açıların çizgi modelinde kullandığımız oklar açının kollarının istenildiği kadar uzatılacağını da gösteriyor. Şimdi açı çeşitlerini inceleyelim hep birlikte. Birinci açımız dik açıdır. doksan derecedir. Gördüğünüz gibi şekilde de birbirini dik olarak kesen doğruların arasında oluşan açıya dik açı diyoruz. Bunlara biraz sonra örnek vereceğiz. İkinci açımız ise dar açıdır. Dar açı da doksan dereceden küçük olan açılardır. Yani doğrular arasındaki açı dik açıdan küçükse buna dar açı diyoruz. Dik açıya örnekleri inceleyelim. Evet, bir tahta, bir televizyon ve bir çanta görüyoruz. Tahtanın, televizyonun ve çantanın köşelerine baktığınızda birbirine dik olan doğruları görüyorsunuz. İşte bu oklarla gösterilen yerler hepsi dik açıya örnektir. Ve hepsi de doksan derecedir. Burada da dar açıya örnekler var. Birincisi merdivenin gördüğünüz gibi açılan kısımları yine dik açıdan daha küçüktür. Oklarla gördüğünüz yerler dar açıya örnektir. Yine kapının tam açılmadığını görüyorsunuz. Tam açılsaydı tabii doksan derece olacaktı belki. Ancak yarım doksan dereceden küçük açıldığı için buna gene dar açı örneği diyebiliriz. Açı çeşitlerine diğer örneklerimizden üçüncüsü doğru açıdır. Doğru açı doğruların arasındaki açıklık doğru oluşturursa bu açı doğru açıdır. Gördüğünüz gibi burada e, tam yüz seksen derecelik bir doğru açı görüyorsunuz. Yani hiçbir e, yukarı çıkan bir e, doğrusu yoktur, dümdüzdür. Dördüncü açımız ise geniş açıdır. doksan dereceden büyüktür. Yani dik açıdan büyüktür diyoruz. Gene burada da örneğimizi inceleyebilirsiniz. Burada doğru açıya örnek modelimiz var. Bir saat modelimiz. Akreple yelkovanın durduğu pozisyonda normalde saat şu an gördüğünüz üzere bir otuz beştir. Ee, ve şu an oluşturduğu model doğru açıya bir örnek bir modeldir.
Geniş açıya örnek modelimiz ise yine bir saat modeli. Akrep ile yelkovanın durumu burada geniş açıya örnek teşkil ediyor. O yüzden sizlerle bu örneği paylaştık. Gördüğünüz gibi saat altıya beş var ama iki oku incelediğinizde açısı tam geniş açıya örnek oluşturuyor. Diğer bir konu ise açı ölçme konusu. Açının köşesiyle iletkinin merkezi üst üste getiriliyor. Bildiğiniz gibi iletki açıları ölçmeye yarar. İletkinin diğer bir adı ise gönyedir arkadaşlar. İletkinin sıfır sıfır işareti noktalarından biri açının kenarlarından biriyle çakıştırılır. Açının diğer kenarına çakışan sıfır sıfır işaretli olan kısmın sırasındaki sayı okunur. Örnekte gördüğünüz gibi şu an açımız altmış derecedir. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz sona ermiştir. Bir başka derste buluşmak dileğiyle.